Dünyayı avucunuzun içine aldığınızı düşünün. Sadece toprakları değil, zamanı da bükmek istediğinizi. Krallar önünüzde diz çökmüş, ordularınız haritaları yeniden çiziyor. Tarihin gördüğü en büyük egoya, en büyük güce sahipsiniz. Ancak insanoğlunun en büyük trajedisi şudur ki, zirveye çıkan her fatih orada yalnızlıkla karşılaşır. Napolyon Bonaparte. Avrupa'yı titreten, kralları tahtından indiren o devasa irade. 1799 yılının o sıcak Ağustos gecesinde bu yalnızlığın en koyu haliyle yüzleşmek üzereydi. Milyonlarca ton taşın altında, zifiri karanlıkta tek başınaydı. Ve o karanlıktan çıktığında o dünyayı fetheden yenilmez adamdan geriye titreyen, bembeyaz kesilmiş, dehşet içinde ve konuşmaya korkan bir insan kalmıştı. Tarih 12 Ağustos 1799. Yer Gize Platosu. Napolyon Bonaparte, Büyük Keops Piramidi'nin en mahrem noktası olan Kral Odası'nda ne gördü? Ona "Anlatsam da inanmazsınız, hayal gücünüz bunu kaldırmaz" dedirten şey neydi? Karşılaştığı şey bir antik Mısır laneti miydi? Kendi geleceğinin kanlı bir projeksiyonu mu? Yoksa insanoğlunun algı sınırlarını aşan kozmik ve tekinsiz bir gerçek mi? Bugün üzerini örten tozları üflüyoruz ve tarihin en büyük suskunluğunu bozuyoruz. Ama bu geceyi anlamak için önce o kapıya nasıl gelindiğini anlamalıyız. Filmi biraz geri sarmamız gerekiyor. Napolyon Mısır'a neden gitti? Tarih kitapları size bunun İngilizlerin Hindistan ticaret yolunu kesmek için yapılmış stratejik bir hamle olduğunu yazar. Bu işin rasyonel, sıkıcı yüzüdür. Ama Napolyon sadece bir asker değildi. O, kendini tarihin akışını değiştiren seçilmiş bir kişi, yeni bir Büyük İskender olarak görüyordu. İskender'in yüzyıllar önce o piramitte yattığını, o lahdin içine girdiğini ve oradan tanrılaşarak çıktığını çok iyi biliyordu. Napolyon'un aradığı şey İngiliz gemilerini batırmaktan çok daha fazlasıydı. O, ölümsüzlük sırrının peşindeydi. Fransız donanması İskenderiye kıyılarına yanaştığında askerler nasıl bir cehenneme düştüklerini henüz bilmiyordu. Çöl, sonsuz, acımasız, sarı bir boşluk. Avrupa'nın serin ormanlarına, yeşil ovalarına alışkın Fransız askerleri için Mısır yaşayan bir kabustu. Üzerlerinde yün üniformalar, sırtlarında ağır teçhizatlar, 40 dereceyi aşan sıcakta kızgın kumların üzerinde yürüyen 25 bin kişilik bir ordu düşünün. Su yok, gıda bozuk ve en kötüsü yerel halkın düşmanlığı. Askerler sıcaktan deliriyor, seraplar görüyor. Hatta bazıları çaresizlikten intihar ediyordu. Ordu Kahire'ye doğru ilerlerken fiziksel ve psikolojik sınırlarının çoktan ötesine geçmişti. Fakat Napolyon'un yanında sadece askerler yoktu. Bu seferi tarihin diğer tüm işgallerinden ayıran tuhaf bir detay vardı. Napolyon yanında tam 167 kişiden oluşan devasa bir bilim ordusu getirmişti. Matematikçiler, astronomlar, kimyagerler, ressamlar.
Biz bugün Antik Mısır hakkında ne biliyorsak aslında o çılgın ekibe borçluyuz. Rosetta taşını bulan, hiyerogliflerin gizemini çözmeye giden yolu açanlar onlardı. Napolyon, "Donkeys and Savants in the middle", yani eşekleri ve bilim adamlarını ortaya alın emrini verirken aslında neye değer verdiğini gösteriyordu. O, Mısır'ı kılıçla değil, bilgiyle fethetmek istiyordu. Ve nihayet Kahire kapılarına dayandıklarında ufukta tüm heybetiyle o devasa silüetler belirdi. Gize piramitleri. Binlerce yıldır oradaydılar. Zamanın, savaşların, depremlerin yıkamadığı o geometrik mucizeler. Fransız askerleri bu manzara karşısında büyülenmişti. Ama hayranlık duyacak vakitleri yoktu. Çünkü hemen önlerinde Mısır'ın yüzyıllardır efendisi olan Memlük süvarileri onları bekliyordu. Manzaranın tezatlığına bakın. Bir tarafta üzerine güneş vurduğunda kör eden altın işlemeli zırhlarıyla orta çağdan kalma güruhlu Memlükler, diğer tarafta modern tüfekleri ve toplarıyla toz toprak içinde kalmış yorgun Fransızlar. İki farklı çağ piramitlerin gölgesinde çarpışmak üzereydi. İşte o kritik anda Napolyon atını askerlerinin önüne sürdü. O meşhur, o tüyleri diken diken eden cümleyi kurdu. "Askerler, piramitlerin tepesinden 40 asır sizlere bakıyor." Bu cümle basit bir motivasyon konuşması değildi. Bu zamanla kurulmuş bir temastı. Napolyon o an askerlerine şunu söylüyordu: Biz bugün sadece bir düşmanla savaşmıyoruz. Biz bugün tarihin önünde, sonsuzluğun tanıklığında savaşıyoruz. Savaş, Fransızların modern kare düzeni taktiği sayesinde kesin bir zaferle bitti. Memlük süvarileri Fransız disiplini karşısında eriyip gitti. Piramitler Savaşı kazanılmıştı. Ama Napolyon için asıl fetih şimdi başlıyordu. Zaferden günler sonra Kahire'deki işleri yoluna koyan Napolyon, asıl hedefi olan Büyük Piramide yöneldi. Bilim adamları ona raporlar sunuyordu. Piramidin matematiksel kusursuzluğu, pi sayısı, altın oran, dünyanın tam ağırlık merkezinde bulunması. Napolyon bu verilerle büyülendi ve o kararı verdi. İçeri girecekti, tek başına. Şimdi sizinle o geceye, o klostrofobik tırmanışa gidelim. Tarih 12 Ağustos. Hava kararmış. Büyük Keops piramidinin girişi, Halife El Memnun'un yüzyıllar önce açtığı o dar, zorlama delikten yapılıyor. İçerisi dışarıdan çok farklı. İçeride zaman duruyor. Hava ağır, basık ve yıllanmış toz kokuyor. Napolyon elinde titrek bir meşaleyle o meşhur büyük galeriden yukarıya doğru tırmanmaya başladı. Eğim dik, zemin kaygan. Tepenizde milyonlarca tonluk taşın baskısını fiziksel olarak hissedebilirsiniz. Nefes almak her adımda daha da zorlaşır. Yarasaların kanat sesleri ve kendi ayak sesleriniz dışında hiçbir ses yoktur. Bu yolculuk sadece fiziksel bir tırmanış değil, aynı zamanda zihnin derinliklerine yapılan bir tırmanıştır.
Ve sonunda Kral Odası, piramidin kalbi. Burası tamamen kırmızı granitten yapılmış, soğuk, süssüz, kasvetli bir oda. Duvarlarında ne bir hieroglif, ne bir resim, ne de bir süsleme vardır. Sadece matematik ve taş. Odanın batı duvarına yaslanmış, kapağı olmayan, kırık ve boş bir lahit durur. Napolyon içeri girdiğinde yanındaki generallere ve yaverlerine kesin bir emir verdi. "Gidin, beni yalnız bırakın ve ben çıkana kadar kimseyi içeriye almayın." Kapı kapandı, meşalelerin ışığı azaldı, oksijen seviyesi düştü ve o an mutlak sessizlik başladı. Modern dünyada asla deneyimleyemeyeceğimiz türden bir sessizlik. Bilim insanları diyor ki Kral Odası'nın akustiği Helmholtz rezonansı denilen bir etkiye sahiptir. Kendi kalp atışınız, damarlarınızdaki kanın akışı, hatta yutkunmanız bile duvarlardan yankılanarak bir davul sesine dönüşür. Bu kadar derin bir sessizlik ve duygusal yoksunluk insan beyninde tuhaf oyunlar oynamaya başlar. Beyin dışarıdan veri alamadığında kendi gerçekliğini yaratır. Halüsinasyonlar işte o zaman başlar. 7 saat, dile kolay, zifiri karanlıkta bir lahdin başında, ölülerin dünyasında geçirilen 7 saat. Bourrienne'in anılarına göre Napolyon içeride zaman kavramını yitirmişti. Peki o odada ne yaşandı? Tarihçiler, mistikler ve psikologlar yüzyıllardır bu soruyu soruyor. Bir teoriye göre piramit ona istediğini verdi. Ona geleceği gösterdi. Ama bu bir hediye değil, bir lanetti. Düşünün, zihninizi zorlayın. Napolyon o loş ışıkta lahdin içine uzandı. Eski Mısır inisinasyon ritüellerinde buna ölmeden önce ölmek adını vermişlerdi. Ve vizyonlar başladı. Önce zaferler, Austerlitz güneşi, Jena zaferi, taç giyme töreni, kalbi hızlanıyor, egosu tatmin oluyordu. Ama görüntüler durmadı. Piramit ona madalyonun diğer yüzünü de gösterdi. Karlar altında donarak ölen binlerce Fransız askeri, Rusya bozgunu, yanan Moskova. Waterloo Ovası o kadar kanlı ve çamurluydu ki. Ve en acısı Saint Helena adasında, okyanusun ortasında yapayalnız midesindeki kanser ağrılarıyla kıvranarak geçirdiği o son günler. Hayatınızın filmini o son karesine kadar izleseydiniz, yükselişinizi ve o kaçınılmaz acı dolu düşüşünüzü bilseydiniz, yine de o oyunu oynamaya devam eder miydiniz? O adımları atar mıydınız? Napolyon attı. Belki de onu dışarı çıktığında titreten şey korku değildi. Onu titreten şey kaderin değişilmezliği gerçeğiydi. Geleceği bilerek ama onu değiştiremeyecek olmak. Bir insanın taşıyabileceği en ağır yük. Okültizme ve ezoterizme meraklı olanlar ise daha karanlık bir senaryodan bahseder. Onlara göre Kral Odası boyutlar arası bir kapıydı. Napolyon orada bir vizyon görmedi. O orada birisiyle veya kadim bir varlıkla bir anlaşma yaptı. Dünya hakimiyeti ve sınırsız güç karşılığında ne verdi? Ruhunu mu, vicdanını mı yoksa insaniyetini mi? Bunu asla bilemeyeceğiz. Bildiğimiz tek şey o geceden sonra Napolyon'un durdurulamaz bir hırsa büründüğü ve Avrupa'yı bir kan gölüne çevirdiğidir. Sanki zaman kısıtlıymış gibi, sanki sonunu biliyormuş gibi acele ediyordu. Sabaha karşı dışarı çıktığında yaverleri onun haline inanamadı. O, içeri giren kendinden emin komutan değildi. Rengi kireç gibiydi. Gözleri boşluklara bakıyor ve elleri kontrolsüzce titriyordu. Şakayla karışık sordular: "Generalim, içeride ne gördünüz?" Napolyon onlara baktı ama onları görmüyordu. Sadece fısıldayabildi: "Anlatsam da bana inanmazsınız." Yıllar geçti. Sürgün yılları geldi çattı. Saint Helena adasında ölüm döşeğindeyken sadık dostu Las Casas son bir umutla o geceyi sordu. "İmparatorum, artık sonuna geldik. O gece piramitte gerçekten ne oldu? Lütfen, tarih bunu bilmeli." Napolyon gülümsedi. Gözlerinde o eski, tanıdık parıltı beliriverdi. Anlatacak gibi oldu. Dudakları kıpırdadı ama sonra vazgeçti. Başını yastığa gömdü ve son sözünü söyledi: "Hayır, buna değmez. Söylesem bile insan aklı bunu almaz." Belki de inanmamız gereken şey şudur. İnsan ne kadar büyük olursa olsun, orduları ne kadar güçlü, egosu ne kadar devasa olursa olsun, 4000 yıllık taşların, yıldızların ve sonsuzluğun karşısında sadece bir toz zerresidir. Napolyon o gece piramidin içinde belki de hayaletleri, cinleri ya da geleceği görmedi. O, orada sadece kendini, kendi hiçliğini gördü. O devasa taş kütlesinin içinde evrenin büyüklüğü karşısında ne kadar aciz olduğunu idrak etti. Ve insanın en büyük korkusu karanlıkta bir canavar görmek değil. İnsanın en büyük korkusu aynaya baktığında o gördüğü anlamsız boşluktur. Bugün piramitler hala orada. Milyonlarca turist önünde fotoğraf çektiriyor. Ama o odanın, o taşların şahit olduğu sır Napolyon ile birlikte mezara gitti. Geriye sadece rüzgarın sesi ve şu soru kaldı. Siz o odaya girseydiniz ve geleceğinizi görseydiniz, kapı açıldığında dışarı çıkan kişi hala siz olur muydunuz? Ben Yankie. Eğer video hoşunuza gittiyse like atmayı, kanala abone olmayı ve bir sonraki içerikle ilgili derin sohbetler etmemi istediğiniz konuları belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.